Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Çağrı'yla bir oyun deneyeceğiz.
Bu oyunun amacı e, her renkten bir tane olacak.
Evet, bu oyun Sudoku oyunu. Şöyle bir oyun. Ee, renkli toplarla oynanıyor. Bilmiyorum şu an Çağrı için erken mi ama bir deneyeceğiz. Şimdi e, önce yeşiller kolay olanları, sarılar biraz daha orta seviye, kırmızılar biraz daha zor. Önce buraya bakarak dizeceğiz Çağrı, tamam mı anneciğim?
Ama aynı pembe var. Üç tane.
Evet, önce şuradakilere bakarak dizelim. Kırmızı oraya değil. Şu ortada kırmızı var. Şurada pembe var. Hop. Şurada kırmızı. Şurada şurada siyah.
Şurada da vardı.
Orada yok bak. Bir altında var.
Hı.
Şurada. Heh. İstanbul gel. Şurada sarı.
Evet arayayım.
Ee, mor var mı? Şurada var. Şunun yanında var. Ay bu siyahmış. Başka siyah varmış. Şurada var. İstanbul.
Anne bu, bu oyun. Şimdi her renkten. Ben yeşil alacağım.
Şurada bir lacivert. Mor nerede? Şurada.
Yeşil artık.
Yeşil nerede var?
Şurada mı?
Hop.
Anne.
Düştü mü? O mavi galiba Çağrı.
Yok. Yok yok yeşil.
Aldım.
Yeşil.
Bu mavi anneciğim ya. Yeşiller şunlar bak.
Hmm. Yeşil anne yeşil. Yeşil.
O mavi anneciğim. Aşkım bir dakika. Evet, biz bunu dizdik buraya bakarak. Şimdi Çağrı seninle tekrar konuşalım. Şimdi şu kareden olmayanları bulacağız, tamam mı? Bak bakalım bu karede hangi renk yok? Pembe var, mor var, yeşil var, mavi var, açık mavi var, turuncu var, siyah var, sarı var.
Hı hı.
Hangi renk yok sence?
Bütün renkler var.
Burada eksik olan bir renk var.
Hı hı.
Sence hangisi olabilir?
Hangisiydi?
Şuraya bir bak. Dökülmesin diye oraya koyduk.
Hangisi?
Bir düşün bakalım. Siyah var mı burada?
Var.
Mavi var mı?
Var.
Pembe var mı?
Var.
Kırmızı var mı?
Var.
Nerede var?
Bu.
Ama orada değil.
Bu.
Sadece şuraya bakacaksın.
Hmm.
Kırmızı yok değil mi?
Yok.
Hadi koy bakalım buraya kırmızıyı.
İki tane.
Bir tane kırmızı koyuyorsun. Tamam, koy onu şimdi yerine. Hayır, oraya değil. Burası bak kendine ait bir kare, gördün mü?
Hı hı.
Anneciğim onu oraya da koymuyorsun.
Anne.
Onu oraya da koymuyorsun. Bak şimdi. Bu kendine ait karede olmayan iki tane renk var. Bir düşün bakalım hangisi yok. Açık mavi var.
Kırmızı var.
Kırmızı da var. Siyah da var. Ee, yeşil yok değil mi?
Yok.
Bu sırada da olmaması gerekiyor. Bu sırada da olmaması gerekiyor. Sence buraya yeşil koyabilir miyiz? Koyamayız. Bak bu sırada var. Gördün mü? O zaman buraya yeşil gelecek değil mi? Evet, şimdi burada olmayan renk hangisi? Bak bakalım.
Ve bütün renkler var galiba.
Bir bak bakalım. Şu şuradaki kareye bakarak buraya da bakabilirsin. Turuncu var bak. Buradan başla. Kırmızı var mı bu karede? Var. Pembe var mı?
Yok, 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 var.
Pembe var mı? Pembe nerede?
Burada.
Ama bu burada. Burayı anlatıyorum ya. O zaman buraya ne gelecek?
Buraya mı? Pembe.
Evet. Şimdi şu sıraya göre bakalım. Tamam mı? Bu sırada olmayan hangi renk var?
Burada mı?
Şu, şu sırada bak. Şu elimle gösterdiğim sırada.
Hangisi?
Sence hangi renk yok burada? İki tane renk eksik.
Bu.
Ve o. Hangileri olabilir? Bir bak bakalım.
Mavi mi?
Mavi. Bu sırada var. Bu, bu da var.
Hmm.
Başka say. Şuraya bakarak da sayabilir.
Kırmızı mı? Kırmızı mı?
Evet, kırmızı eksik.
Ama kırmızı var.
Burada yok. Bunlardan birinin kırmızı olması gerekiyor. Başka hangi renk yok? Bir tane daha düşünelim. Oraya değil ama. Şu alta.
Sek, sek,
Elimize bir kırmızı aldık Çağrı. Şurada da bir tanesi eksik. Bir tane daha düşünür müsün?
sek, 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 sek.
Bu senin için biraz zor mu? Ha? O zaman bir daha. Bir daha bakalım.
Hangisi?
Şu sırada olmayan bir kırmızı var. Başka ne renk var? Bir bak.
O sıra değil, alt sıradan bahsediyorum. Tamam. Bir bak bakalım hangisi yok şu an.
Burada kırmızı yok.
Anneciğim sadece şu sıraya bak.
Bu sırada yok. Bu sırada da yok.
Anneciğim sadece şu üçüncü sıradan bahsediyorum. Galiba bu oyun için senin biraz, biraz erken galiba, değil mi?
Yok.
Yok mu?
Hayır. Erken değil.
O zaman bak bakalım buradaki renklere bakarak bir düşün. Olmayan bir renk.
Hı.
Ben söyleyeyim mi?
He?
Yeşil.
Yeşil var ki ya bütün sırada.
Hani bak.
Hı, şu sırada hiç renk yok.
Şu sırada yeşil yok, gördün mü?
Hı.
Ama bunu buraya koyarsak ne olur? İki yeşil yan yana olur ve olmaz. O yüzden kırmızı ve yeşilin rengini değiştirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu oyunun adı Sudoku. Normalde büyükler bunu sayılarla oynuyor. Çocuklar için böyle renklerle yapmışlar ama sanırım dört yaş için biraz erken. <laughs> Değil mi Çağrı?
Hı. Hayır.
E hadi devam edelim o zaman. Buraya buradaki eksik iki rengi bul bakalım. Hangileri eksik?
Bence hiçbiri eksik değil.
Bence bir tanesi siyah. Siyah buraya gelebilir mi? Ya da buraya gelebilir mi siyah? Gelemez bak. Çünkü bu sırada siyah var.
Bu sırada.
O sıraya gelemez. Yanına gelebilir değil mi? Buraya gelebilir.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Görüşürüz.